Evet sevgili canlar, bu İsrail Filistin savaşından dolayı İsrail'i boykot edelim diyoruz. Mazlumların, haklı mazlumların yanında olalım diyoruz ve yerli mala yönelelim diyoruz. Ama şöyle de bir tespitim var benim markete gittiğimde. Örnek veriyorum, bir 2,5 litrelik Didi çay almak istediğimde bir hafta öncesinde gittiğimde 35 TL olan Didi çay bir hafta sonra şu anda 45,5, 47,5 TL. Sarıyer gazoza yönelelim diyorum. 35-40 TL iken şu anda 50 TL'lerde dolaşıyor. Yani yerli malına biz ne zaman boykot diye üzerine varınca bizim yerliler bize geçirmeye, çok özür diliyorum, bu cümleyi telaffuz etmek zorundayım, bize geçirmeye devam ediyorlar. Yani Torku'dan bahsedeyim, yine aynı durum. Hani üretimden, çiftçiden üreticiye, ya halktan değil de biraz da ne olursunuz şu zenginlerden boykot bekleyelim ve biraz da siz bize destek olun, biz de sizden alışveriş yapalım.